Bakıyoruz. Allah 50 abi. Allah bereket versin.
Acı da atıyorum.
Her şey var baba.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Yavuz Usta'nın Yahya'nın yanına geldik. Burada hakiki bir yaprak döner yiyeceğiz. Arkamda gördüğünüz gibi. Enfes bir yaprak döner yiyeceğiz. Şimdi ayrıntıları kendinden öğrenelim. Hadi bakalım videoya başlıyoruz. Yahya amca kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Nasılsın?
Allah razı olsun.
Yavuz abi kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun?
Şükür vallahi.
Keyifler iyi değil mi?
Allah.
Keyifler iyi diyelim, iyi olsun.
Allah bundan geri bırakmasın da abi.
Acı yok. Amin, amin.
İnşallah daha da ilerisi olur. Nasıl gidiyor işler?
İşlerimiz tabi bu aralar biraz malum piyasadan dolayı.
Bir de bayram arifesinden çıktı ya insanlar Yavuz abi.
Bayram arefesi, önümüz Kurban Bayramı.
Hı hı. Böyle biraz gider ama Yavuz abi.
Böyle gidecek biraz gibi değil, gösteriyor zaten.
Değil mi Yavuz abi? Hı hı.
Gösteriyor, aynen öyle.
Yahya amca sen nasılsın, iyisin?
Ben de iyiyim, sağ ol, Allah razı olsun. Yani tamam, piyasa bayağı bir kırık biliyorum ama yine Allah aşkına bizim nasıl anlatayım?
Ellerinden öperim. Yani.
Ana kıyma falan kullanmadığım için, sırf yaprak olduğu için Allah aşkına fena değiliz yani, öyle değil.
Hı hı. Hı hı. Evet. Allah kolaylık versin.
Amin cümlesine İnşallah.
İnşallah iyi olur ya Yavuz abi.
İnşallah baba.
Hı hı. Peki biraz Yavuz abi dönerden bahsedelim. Buraya insanlar ne için akın akın geliyor abi?
Ya buraya döner zaten hani lezzete geliyor diyelim.
Hı hı.
Bir de bir 22 yıllığın vermiş olduğu bir geçmiş var.
Bir geçmiş var, tecrübe var.
Yani tecrübe bizden tabii ki daha tecrübelileri vardır ama hani sonuçta insanlar biliyor.
Hı hı. Evet. 22 yıldan beri bir insan da buraya boşuna gelemez. Doğru mu Yavuz abi? Peki ne eti kullanıyoruz Yavuz abi? Biraz bahsedelim.
Dana eti, dana eti, kuyruk yağı.
Hı hı. Sadece dana eti mi abi?
Dana eti, sadece dana eti.
Kuzu herhangi bir şey yok. Bir de kuyruk yağı.
Kuzu herkese hitap etmiyor abi.
Hı hı.
Kuzu etini yiyen var, yemeyen var.
Aynen öyle.
Zaten kıyma falan olmaz.
Aynen. Oldu mu et olacak değil mi Yahya amca?
Oldu mu?
Vallahi bilmiyorum, ben yıllardan beri kıyma deseler bile beceremiyorum.
Hı hı.
Ben bir yerden istediğime gittim de beceremedim kıymayı.
<laughs>
Yapmadım çünkü.
Oldu mu et olacak. Hakikisi.
Tabii işte burada yani belli. Allah'a şükür.
Hemen buradan kesiliyor. Bu da Yahya amcanın yanında. Lavaşı da gayet ince.
İçinde her şey var mı?
Her şey var baba, soğan, domates, acılı.
Yavuz abi lavaşlar da böyle ince gördüğüm kadarıyla.
Lavaşlar zaten hemen önümüzde 20 metre ileride lavaşçı var.
Hı hı.
Hani sıcak sıcak.
Hemen orada sıcak sıcak getiriyorsun.
Tabii tabii. Kullanabileceğiniz kadar.
Ha.
Acayip.
Bittiği zaman hemen gidip alıp tekrar getiriyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Peki Yavuz abi sabah kaçta açıyorsunuz? Kaçta geliyorsunuz? Kaça kadar sürüyor?
Sabah 11 gibi dönerimiz hazır.
Hı hı.
Saat en geç 3.30-4 gibi. Abi hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
3-4'e kadar sürüyor.
3-4 gibi.
Hı hı. Ondan sonra hazırlıklar başlıyor herhalde.
Ondan sonra yarın hazırlıklar tabii.
Hı hı. Eti açıyorsun marinası derken. Çünkü bildiğim kadarıyla etin en az 5 saat 6 saat değil mi?
Aynen öyle.
Bir gün kalması lazım.
Ben bir gün önceden hani saat 4-4.30 gibi gider eti açarım.
Hı hı.
Gelir marinaya vururum. Ertesi gün sabah 9.30-10 gibi hazırlamaya başlarız.
Takarsın hazır olur.
Aynen öyle abi.
Zaten içeride kuyruk yağı da görünüyor Yavuz abi.
Kuyruk yağı
Etlerin arasında.
Zaten üstte var.
şöyle, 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 şöyle.
Yani.
Hı hı.
Yani kuyruk yağı da bunun olmazsa olmazlarından diyelim hani.
Yoksa kurur abi ya. Kuru olur değil mi Yavuz abi?
Kurur yani bak bu yukarılarda yok bak mesela.
Hı hı.
Soğansız acılı 2 tane 3 çeyrek.
Peki Yavuz abi buranın açık adresini söyleyebilir miyiz ya? Bizi izleyenler, buraya gelmek isteyenler nasıl bulacak?
Buranın açık adresi zaten Google haritasından da girseler 282 sokak Babacan Döner Salonu diye direktmen buraya getirirler.
Hı hı. Güzel abi.
Hani diğer türlü 282 sokak Manavkuyu Bayraklı dediği zaman yine aynen bu şekilde gelir yani.
Hı hı. Aynen, aynen. Bir de şu karşıda gördüğüm kadarıyla büyük bir kahve aşkına diye bir kafe var. Kafenin tam karşı sokağına geldikleri zaman zaten bulurlar.
Aynen öyle. Kahvenin tam aynen öyle abi.
Yavuz abi fiyatlardan bahsedelim biraz.
Ha, düne kadar fiyatlarımız var. Dünden bir öncesine kadar 30 lira yarım ekmek dürümdü. Ama 2 gün içerisinde bir 20 lira zam ete. Zaten bunu izleyen insanlar, hani vatandaş biliyor piyasayı.
Evet. Hı hı.
Bir 5 lira daha zam yaptık yani hani ister istemez. İstemedik biz yapmaya ama mecbur. 35 lira yarım ekmek dürüm.
35 lira şu an. Hı hı.
Aynen öyle abi.
Dürüm de aynı, yarım da aynı.
Üç parça var. Yarım ekmeğin büyüğü.
Hı hı. Evet.
Onun fiyatı değişiyor tabii, zaten gözüküyor içeride.
Tabii tabii 3 parça oldu. İçi de bol oluyor değil mi Yahya amca?
Yani bir yarım tabii tabii bir yarım bir üç parça.
İçerisini 1,5 yapıyoruz yani.
Güzel. İçi de tam farklı olduğu için fiyat da farklı olmak zorunda.
Tabii tabii.
Zaten gözüküyor.
Aynen.
Her şey var mıydı bunun?
Yani isteğe göre hemen domatesi geldi. Bir de acı istedi.
Evet.
Bir de acı gelecek. Tabii bu isteğe göre değişir.
Tabii tabii tabii.
Ama Yavuz abi benim bildiğim kadarıyla etin en iyi dostu soğandır abi ya. Soğansız olmaz.
Aynen öyle. Biz domatese zaten karşıyız ama mecburiyetten.
Doğru mu abi? <laughs> Sulandırıyor da değil mi?
Tabii.
Etin tadını almak için sadece soğan koyacaksın ve eti sade yiyeceksin abi.
Tabii. Sadece aç. Aynen öyle.
Hı hı.
Yahya amca, baba oğul sırt sırta vermesini devam ediyorsunuz.
Allah'a şükür iyiyiz ya. Çok şükür.
Allah bundan geri koymasın. Daha da inşallah daha da iyi olur.
Bundan iyisi olmaz. Baba iki oğul.
Hı hı. Ha diğeri de oğlan. İki o.
O da abi.
He.
O abisi
Onu yeni
Tamam.
büyük oğlum.
transfer ettik.
Tamam. <laughs> Yeni transfer.
Yeni derken bir seneyi aştı ama.
Hı hı.
Acı.
Mümkün abi.
Pul ver atıyorum. Yeter domatesler. İstersen atayım ben
Peki Yavuz abi, bu dananın hangi kısmını kullanıyorsunuz?
Dananın bu taraf.
atayım mı?
Bu tarafı değil mi?
Buttur yani. Ön taraf zaten kullanılmıyor. Ön taraf sırf sinir olur
Al abi.
Hı hı.
yani hayvanın. Dananın butu.
Bu tarafını kullanıyorsunuz.
Tabii.
İçinde yoğurt mu var, süt mü var abi bunda? Sizin kullandığınız?
Yoğurt var.
Yoğurt.
Abi yarım ekmek versene. Allah Allah bereket. 50 abi. Allah bereket versin.
Acı da atıyorum.
Her şey var baba.
Oo, yağlar boşa gitmiyor Yahya amca.
Evet.
Hemen ekmeği de orada ısıtıyorsun.
Aynen öyle.
Gönderirsin sıcak sıcak. Dürüme de aynı gramaj oluyor değil mi Yahya amca?
Aynı göre bu
Dürüm abi bu farklı hani. Bunu şu an buçuk porsiyon hani içini buçuk porsiyon isteyince buçuk porsiyon da böyle oluyor.
Aha.
Buçuk olsun olacak.
Buçuk olursa ne kadar fiyatı oluyor?
50 lira.
50. Yahya amca maşallahın var ha. Daha yola devam.
Allah'a şükür iyiyiz yani. Allah can sağlığı vermiş gidiyoruz.
Amin.
Var ne zamana kadar.
Yavuz abi, o zaman ben de senden bir yarım istiyorum abi. Senin dediğin şekilde yiyeceğim. Domates koymayacağım, sulandırmayacağım.
Ay sulandırmayacağım.
Sadece soğan.
Sadece soğan at.
Tamam abi. Ya mübarek yaprak yaprak nasıl dağılıyor? Sen hakiki olduğun buradan belli değil mi Yavuz abi? Ay et işte. Şöyle.
Soğansız değil mi bunlar?
4'e kadar bir şey kalıyor mu Yavuz abi?
Dörde hani dörde kadar hani dediğim gibi Allah'ın izniyle dörde kadar şeyimiz kalmıyor.
Hı hı, güzel.
Sana yarım ekmek yapıyorum.
Yarım olsun Yahya amcam.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Abi yarım ne kadardı?
35 lira.
3 çeyrek.
50 lira.
Bir tane 3 çeyrek yapacağım da.
Tamam abi.
Tabii ki soğan domates.
Her şey acı hepsi olsun.
Tamam abi.
Bunu sana yapıyoruz. Sadece soğan atacağım, değil mi?
Tamam tamam Yahya amcam.
Buyurun.
Yavuz abinin dediğini yapacağım. Sadece soğan açacağım. Sadece soğan ekleyelim, etin tadını alalım ha Yavuz abi.
Aynen öyle.
Acı sever misin?
Olsun olsun.
Soğan az daha acı.
Ellerinize kollarına sağlık abi.
Afiyet olsun, sizin de ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah abi. Arkadaşlar şimdi geldik en keyifli zamana, en güzel zamana. Yavuz abi sağ olsun kendi elleriyle hazırladı. Onun dediğini yapmak istedim. Ne dedi? İçine domates atmayalım dedi, sulandırır dedi. Sadece soğan ve acı attırdım. Müsaadenizle. Bismillah. Bir de yanında güzel bir ayran söyledim. Ayran da buz gibi. Bayraklı'dayız. Bayraklı'da Babacan Döner. Sana kime sorsanız gösterir ve tarif eder. Google'dan da gelme şansınız var. Hakiki bir et döner yiyoruz şu anda. İçine iyi ki de sadece soğan koymuşum. Domates koydurduğunuz zaman sulandırıyor. Bu bir gerçek. Şöyle göstereyim. Gerçekten nefis. Ekmeği ise hemen ilerideki fırından alıyorlarmış. Sıcak sıcak. Yani bekletmiyor ekmeği. Ekmeği bitiyor ve karşından hemen fırından alıp tekrar buraya getiriyorlar. Yani döner de sıcak, ekmek sıcak. Ürünü sıcak sıcak tüketmiş oluyorsunuz.
Döner diyecek hiçbir şey yok abi. Gerçekten mis gibi kokuyor. Çok çok da güzel. Oh. Mis abi. Etten daha güzel bir şey mi var ya? Müsaadenizle ben bunu yemeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir de fiyatı tekrarlayayım da unutmayın. Dışarıda tekrarlamıştık. Fiyat şu anda 35 lira. Yarım veya da dürüm söyleseniz 35 lira. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.